Üçüncü hadisimizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Ebu Zar radıyallahu anhu soruyor, buyuruyor ki senin mescidinde mi namaz kılmak daha faziletlidir ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem veya yoksa Mescidi Aksa'da mı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap verirken buyuruyor, benim mescidimde kılınan bir namaz Mescidi Aksa'da kılınan 4 namaza bedeldir. Başka hadislerde sabit olduğu üzere Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam mescidinde kılınan bir namaz 1000 namaza bedeldir. Bu da şu anlama geliyor, Mescid-i Aksa'da kılınan bir namaz 250 namaza bedel. Hemen burada cevabı bitirmiyor Aleyhisselatü Vesselam. Buyuruyor ki وَلَنِعْمَ الْمُصَلَّى, orası gerçekten en iyi namaz kılma yeridir. En iyi namaz kılınan yerdir. Bununla da iktifa etmiyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Tabii bu takipleri neden yapıyor? Neden cevabı sadece işte namaz sayısını belirterek yapmıyor? Ki olur da ilerideki nesiller düşünmesin. Aa, orası 1000, burası 250, o zaman orası daha iyidir, burasını boş verelim. Değil. Devam ediyor cevabında ki bizleri bu yanlıştan kurtarsın. وَلَنِعْمَ الْمُصَلَّى diye buyuruyor, belirtiyor. Orası en güzel, en iyi, en hayırlı namaz kılma yeridir. Bunun üzerine de devam ediyor. Buyuruyor ki öyle bir zaman gelecek ki, buraya çok dikkat edin. Öyle bir zaman gelecek ki sizlerden, yani Müslümanlardan biriniz temenni edecek, umudu, dileği şu olacak: keşke atın bağlandığı ip kadar, yani birkaç karış bir şey, böyle kısacık bir ip kadar bir yerim olsa da oradan Mescid-i Aksa'yı seyredebilsem. Böyle bir dilekte bulunacak Müslümanlar. Peki bu kadar mı? Sadece bu yer olsun mu? Hayır, devam ediyor. Buyuruyor ki sadece Mescid-i Aksa'ya bakmak, seyretmek sevabı var mı? Evet, sevabı var. Devamında zaten anlatıyor Aleyhisselatü Vesselam, buyuruyor ki sadece o kadarcık yere sahip olup Mescid-i Aksa'yı seyredebilmek, bakabilmek hayrun mined dünya ve ma fiha. Dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Yani hayal edin, bütün dünya ve içindekilere sahip olan bir insan hepsini Allah uğrunda bağışlasa, bu kadar aldığı sevap Mescid-i Aksa'ya yakın bir yerde şu kadarcık yer sahibi olup Mescid-i Aksa'yı seyretmesinden daha azdır. Mescid-i Aksa'yı seyretmek, bu kadarcık bir yere sahip olmak bu kadar çok sevaptan daha hayırlıdır, daha fazladır. Buradan da şunu görüyoruz, gerçekten aleyhissalatü vesselam mucizelerinden bir tanesi. Şu anki zamanımız tam da öyle.
Bizler, sadece bizler değil, Filistin ehli olan, Filistin ahalisi olan, Filistinli olan kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz var. Filistinli olmasına rağmen Mescid-i Aksa'ya giremiyor, Mescid-i Aksa'yı göremiyor. Bizlere ne demeli? Yani böyle bir zamanda yaşıyoruz ki gerçekten peygamberin mucizesi gerçekleşti. Herkes temenni ediyor. Keşke sadece seyredebilsem, sadece yakın olabilsem diye temennide bulunuyor. Allah'tan dilerim ki bu ümmete rahmet etsin ve bizleri bu şerefe nail kılsın.